Evet arkadaşlar, şimdi bir de silindir çizimini göstereceğim. Silindir tonlamasını. Önce tabanımızı çizdik. Kenarlardan sınır çizgilerimizi aldık. Ağız kısmının elipsini çizdik. Evet, bu böyle basit bir silindir çizimi. Şimdi buna yine sağdan ya da soldan kendi oluşturduğumuz bir ışığı vereceğiz. Bana hep sağ kolay geliyor. Sağdan veriyorum ışığı genelde. Sağdan verdim ışığımı. Şimdi bunun formuna bakalım. Silindirin formu nasıl? Aslında yukarıdaki yuvarlak gibi biraz ama daha böyle elipse de yakın. Tam yuvarlak değil. Ama yine dönüyor bu, bakın. Bu böyle dönen bir form. Dümdüz bir yüzeyi yok. Işık da bu form nasıl dönüyorsa ışık da öyle dönecek bunun üzerinde. Bu ne demek? Işık vuruyor ya şimdi. Vurdu. Nereye kadar ışık gelir? Bakın ışık aslında bu döndüğü için böyle en ışığa yakın kısmına vuracak. Sanki size bu tam sınır gibi geliyor. Ama aslında şu dıştaki kalan kısım var ya arkadaşlar, şuralar. Aslında buralar daha çok ışık alıyorlar. Şu kısımlar.
Doğru.
Çünkü dışarıdalar. Koluma bakın. Kolum da benim bir silindir. Kolumun burasına vurur ışık. Yukarıdan böyle sağdan geldi. Bu kısımda değil. En çok yani ışık daha böyle üst kısım alır. Buralar ışıklı olacak. En ışık alan yer olacak. Aydınlık olacak. Daha sonra ilerledikçe bakın bu nasıl dönüyorsa ışık da aynı şekilde dönmeye çalışacak ama bir yerde artık duracak. Bu ışık belki buralara kadar gelir, biraz daha gelir. Ama sonrasında bu kısımlarda özellikle bakın şu kısımlarda, yan kısımlarda, şu son iki kısımda ışığı iyice alamamaya başlayacak formumuz. Çünkü dönen bir form. Şimdi bunun kararını verdik değil mi? Oturdu. Işığımızın nereye geldiğini, nereye gelemediğini fark ettik. Şimdi tonlamalarıma geçeceğim. Şimdi bunlar burada kalsın. Tekrar bir silindir çizelim. Onun üzerinde göstereyim. Daha iyi otursun.
Size biraz önce dedim ya, masanın üstü her zaman, aslında formların üst yüzeyi her zaman en açık alan demiştim. Bunun üst yüzeyi neresi? Kapağı.
Hı hı.
O yüzden bakın burası aydınlık olacak ama kapaktan daha aydınlık olmayacak.
Hmm.
Tamam mı?
Hı hı.
Bu elbisemiz biraz yamuk oldu. Bunu merdiven gibi düşünün arkadaşlar. Hangi objede olursa olsun. İster elma olsun, ister top olsun, ister bir masa olsun, ister bir kalem, ister bir kol. Aklınıza gelebilecek her şeyde ışık en üstü neresiyse objemizin, orası her zaman en açık alan olacak. Tamam mı? Bakın bunları da ben mesela hep şey derim. Bunu böyle merdiven gibi düşünün. Merdiven nasıldır? Şudur değil mi merdiven? Bunun böyle yüzeyleri vardır. Basamak basamak. Bakın üstler hep en fazla ışığı alır. Bu da onun gibi. Şurası gibi düşünün. Her şeyi de aynı mantığı düşünün, tamam mı? Burası hep en açık. Şimdi başlıyorum. Şu kısmım ışık alıyor ama çok fazla değil. O yüzden en açık tonla orta tonların arasında bir ton seçmeye çalışıyorum. Bakın buralarda en açık tonlarımdan seçmeye çalışıyorum. Yumuşatarak bu tonumu geçtim. Daha sonra tekrar koyulaşmaya başlayacak.
Şu an tonları yerleştirmeye çalışıyorum. Neresi tam koyu olsun, nerede daha orta tonlar kullanacağım. Onu görmeye çalışıyorum. Şimdi bakın burası dönüyor ya böyle. O yüzden şimdi bundan sonra koyu olacak. Evet ama bu koyuluk da kendi içinde tonlara ayrılacak. Yani burayı tamamen böyle bütün bu ışık almayan yeri simsiyah boyayıp geçmeyeceğim. Diplere doğru iyice siyahlaşacak evet ama buradaki siyahlarım da o siyahtan biraz daha açık tonlarda olacak. Yani siyahı da kendi içinde tonlandıracağım. Bakın burayı 3 parçaya ayırdım aslında.
Daha koyu olacak galiba. Yok, şey. Bu çok zor.
Kolunuz ağrımıyor mu?
Yok, ağrımıyor.
Geçen hafta yaptık.
Kendimizi sıkıyoruz hocam.
Nasıl ağrımıştı?
Hocam böyle şey makine gibi. Rahat rahat biz sıkıyoruz.
Çok kasıyorsunuz evet kendinizi.
Böyle şuralardan, omuzlardan doğru kasıyoruz.
Alışacağız herhalde.
Çok fena ağrıyor. Böyle hocam. Kötü kaldı. Daha
Şimdi bakın koyuluklarımı ortaya çıkartmaya başlıyorum artık. Tonlar doğru yerine oturduğu zaman hemen nasıl hacim kazanmaya başlıyor objemiz, görüyorsunuz. Burada önemli olan işte formun, objenin formunu doğru çözümleyebilmek. Işık, gölge doğru nereye gelecek? Yani ışık gölge değil aslında. Aydınlık ve orta koyu tonlar doğru nerelerde olacak? Onları doğru çözümlemek gerekiyor. Ve birbirleri arasındaki geçişleri yumuşatarak yapmak gerekiyor. Bunları yerli yerine oturttuğunuzda objenizin formu, derinliği, hacmi hepsi ortaya çıkmış oluyor.
Bunda böyle açıktan koyuya gitmek ya da koyudan açığa gitmek daha kolay diye bir şey var mı?
Nasıl yani?
Yani şimdi önce
Genelde açıktan başlanır. Ha? Açık tonlardan koyuyor.
siz çünkü açığı başladınız ama sonra koyuya geçtiniz ya arayı yapmadan.
Ama işte orada tonları ayarlamaya çalıştım. Burada nasıl bir tonum olsun?
Ya biz de mi öyle yapalım?
Onu zamanla siz oturtacaksınız. Şimdi hemen öyle yapmayın.
Ha, yapamayız çünkü.
Siz doğru tonu yakalamaya çalışın ilk aşamada.
Sırayla gidelim yani ilk aşamada.
Hı hı. Şu dışarıya taşan tonları siliyorum şöyle. Üst tarafa. Şimdi hafif tonlandıracağım. Ne demiştim? Burası benim en açık yerim olacak. Şuralara doğru hafif şöyle bir, biraz uzakta kaldığı için şöyle orta tonlar koyabilirim. Bu silgiyi hamur silgiyi rica edeceğim.
Buraya aydınlık yazdık. Burada tam aydınlıktan niye başlamadık hocam? Böyle yuvarlakları verebilmek için mi?
Çünkü bakın ben burayı ayırdım zaten.
Ha o ay... Ha.
Ayrı bir alanda. Biraz önce söyledim ya, en dışarıdaki yerim alır ışığı en fazla diye.
Orası biraz da geride kalıyor o yüzden değil mi?
Evet, yani geride ama en dışarıda aslında.
Daha önde.
Önde, evet. Şimdi bundan sonra kuracağımız kompozisyonlarda, yapacağınız objelerde artık doğru çizmek, orantılı çizmek, kompozisyonu doğru yerleştirmenin dışında bir de doğru hacimlendirme yapmaya odaklanacaksınız.
İşimiz zorlaşıyor.
Artık bundan sonra
Allah.
Resme girdik.
daha uzun, evet, <laughs> zamanlar harcamanız gerekiyor. Silindirimizin de Gölgesini hemen şöyle bir ortaya çıkartalım. Şöyle ikisi arasında bakın, yüzey ile gölge arasında da hafif bir ışık bırakabilirsiniz arkadaşlar. Yüzeyler ayrılsın diye. Ben şimdi buraya koyu bir çizgi attım. Neden? Bunu çünkü gölgeyle birleştireceğim. O orada çizgi halinde kalmayacak. Ucu bitti onun. Gölgede bile farklı tonlar arasındaki geçişi yumuşak yumuşak sağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Sert geçişler hiçbir zaman yapmayın. Evet.
Gölgede de uca doğru gittikçe açıyoruz biraz, değil mi?
Hı hı, aynen. Tamam. Silindir çizimimiz de böyle. Bir tane de fazladan yumurta.
Bir deve kuşu yumurtası lazım bize.
<laughs> Ya yumurtam var benim.